Maide suresinin üçüncü ayetini Rabbimiz orada bugün dininizi sizin için mükemmel hale getirdim. Size olan nimetimi tamamladım. Size din olarak İslam'ı uygun gördüm diyor. Şimdi Allah Teala ben dini tamamladım diyecek ama insanlar sen öyle diyorsun ama tamamlanmayan kısımlar var. Hatta şunlar eklense daha iyi olur. Hatta hatta şunlar çıkartılsa çok da şık olur gibi tavırları insanlık tarihi boyunca hep göstermişler. Çünkü insanda böyle bir damar var. Allah'a dinini öğretmeye kalkar bir yapısı var insanın. Biz hep burada Allah'ın ayetlerinden söz ediyoruz. Ayet kelimesini kullanıyoruz. Ayet dediğimiz şey çok önemli bir şey. Allah'ın ayeti dediğimizde bütün insanlık bir araya gelse benzerini oluşturamayacağı şey demek ayet. Mesela bütün insanlık bir araya gelse, bir meydanda toplansa, şu karşıda gördüğümüz kurumuş ağacın tek bir yaprağını hadi oturalım bütün bilgi birikimimizi ortaya koyalım, bunun aynısını yapalım deseler bunu yapamazlar. Niye? Çünkü karşılarında Allah'ın ayeti var. Bir şey Allah'ın ayeti ise insanlık onun karşısında acizdir. Çünkü Allah'ın ayetinin arkasında Allah vardır. O Allah'ı işaret eder. Elimizdeki kitap da ayetlerden oluşuyor ve Allah dinini zamana, zemine, mekana, şuna buna göre değişen herhangi bir sosyal vaka olarak değil de bir ayetlerden oluşan ilahi nizam olarak nitelendiriyor. Yani hiçbir insan, hiçbir aklı başında insan Allah'ın bir ayetine karşı hadsizlik yapamaz, ona bir alternatif teklifinde bulunamaz. Yani kim yer çekimine meydan okuyabilir? Kim yağmura, ağaçlara, dağlara meydan okuyabilir? Veya bunlar şöyle, rengi şöyle olsa diye bir alternatif teklif edebilir. Böyle bir şey mümkün değil. Ama insanlar dini ayetlerden oluşan ilahi bir nizam değil de bir sosyal vaka olarak gördükleri için, ki böyle öğretiliyor bize din. E bugün de din dediğimiz şey sosyal bilimlerin altında bir disiplin. Zamana, zemine, mekana, şuna buna göre değişen bir şey olarak, yani çocukça bir şey, beşeri bir şey gibi algılanıyor. Bu defa ya demek ki buna alternatifler getirilebilir, bunda eksiklikler olabilir, şöyle yapsak daha iyi tamamlanır gibi bir takım tavırlarda bulunuluyor. Oysa Allah'ın dini dokunulmazdır. Yani Allah herhangi bir konuda bir şey söyleyecek ve insanlık ona bir laf edecek, ikinci bir söz söyleyecek. Böyle bir şey düşünülemez. İşte Rabbimiz bu konuda sürekli uyarılarda bulunuyor. Yani dinin sadece Allah'a ait olduğunu, dinde hükümün sadece Allah'a ait olduğunu, bu konuda hiç kimsenin herhangi bir yetkiye sahip olmadığını bize söylüyor. İtikatta da böyle, ibadetlerde de böyle, insanlar arası ilişkilerde de böyle. Hayatımızın her anında Allah'ın söylediği sözlere, emirlere, ilkelere biz teslim olmak zorundayız. Nasıl yaratılmış ayetlere teslim oluyoruz? Allah'ın indirilmiş ayetlerine ve bu ayetlerin düzenlemiş olduğu bu nizama, yani dine de Bizim teslim olmamız gerekiyor. Rabbimiz bu konuda insanların herhangi bir düşüncesinin olamayacağını söylüyor. İyi niyetle bile Allah-u Teala bunu kabul etmiyor. Niçin bunu söylüyoruz? İşte artık üç aylar girdi deniliyor. Üç aylar münasebetiyle işte kandil gecelerinden bahsediliyor. Nitekim işte bir tanesi yeni geçti. Ve insanların buradaki asıl psikolojik şeyi şu argümanı. Efendim işte bu hayat meşgalesinde senede üç beş kere de olsa kendimize bir çeki düzen veriyoruz, camiye gidiyoruz, o gün oruçlu geçiriyoruz, namaz kılıyoruz. Bunda ne kötülük olabilir ki? İnsan yaratılmış ayetler karşısında böyle bir pespaye tutum takınabilir mi? Yani şu dağ şöyle olmasa da böyle olsa ben bu dağa fazladan şöyle bir iyilik yaptım, e, ne olacak diyebilir mi? Böyle bir şey mümkün mü? Yani sen kimsin de Allah'ın dininde bir şey ekliyorsun, bunda ne zarar olabilir diyoruz. Bizim bu konuda söz söyleme hakkımız yok ki. Allah Teala'nın söylemediği bir şeyi ya bu güzel olur diyerek söyleme hakkımız yok. Böyle bir şey düşünülemez. Allah Teala bu konuda nebilerini uyarıyor. Bunun çok ilginç örnekleri var. Mesela Safa ile Merve arasında sa'y etme ile alakalı örnek. Biliyorsunuz orada geçmişte bir takım kirli işler yapılmış. Belki oraya putlar dikilmiş, şu olmuş, bu olmuş. Yani oralar kirletilmiş hac mekanı. Ve müvahhid Müslümanlar da oradaki o putlardan, şunlardan, bunlardan kaçınmak için diyorlar ki ya biz hac yaparken, umre yaparken bu say görevini yapmayalım. Niye? Çünkü buralar müşrikler tarafından kirletildi. Oraya gidiyoruz o putu göreceğiz. Buraya geliyoruz bu bilmem neyi göreceğiz. Dolayısıyla bu bizim maneviyatımızı şunu bunu zedeler. İyi ama Allah-u Teala hemen ayet indiriyor ve etimmül hacce vel umrete lillah diyor. Yani siz o haccı da o umreyi de tam yapın. Ha, demek ki bir şey eksik. Ne eksik? Çok basit. Safa ile Merve arasında sa'y etmiyorlar. Allah-u Teala bunun üzerine diyor ki inne safa vel mervete min şairillah. Femen haccel beyte ev i'temara fela cunaha aleyhi en yettavvefe bihima. Bunlar Allah'ın şiarındandır. Allah'ın şiarı olan bir şeyi hiç kimse kirletemez. Ve Allah bunu emrettiyse hiçbir şey o emrin yerine getirilmesinin önüne geçemez. Sen kafana göre efendim işte buralar ki hani bugün de bir takım şeyler oluyor ya, adam imama kızıyor, diyanete kızıyor, şuna kızıyor, buna kızıyor, camiye gidilmez, cumaya gidilmez. Senin yaptığın aynı şey işte. Allah bir şey emredecek, sen de birisine kızacaksın, bir takım beşeri şeyler sebebiyle Allah'ın emrinin üzerine bir iyi niyet göstergesi yapacaksın. Ben müvahhid bir Müslümanım, o adamların olduğu mekanda namaz kılmam, cumayı kılmam. Allahü Teala'nın dininde insanların herhangi bir inisiyatifinin olamayacağını, yorumunun mümkün olamayacağını, iyi niyetle bile olsa, hani hep öyle derler ya işte takvalı davranmak lazım, ihtiyatlı olmak lazım, şüpheleri de sanki bizzat harammış gibi görmek lazım gibi bir takım böyle dine şeyler sokulur. Bakın bununla alakalı Kur'an-ı Kerim'de güzel bir örnek var. En'am suresinin yüz yirmi birinci ayeti. Mealen ben okuyorum. Üzerine Allah'ın adı anılmadan kesilen hayvanın fısk olduğu kesin ise ondan yemeyin diyor. Allah-u Teala bunu söylüyor.
Burası kesin. İki ayet öncesinde ise Allah Teala bu konuda Allah'ın emri dışında bir takım uygulamalar yapan insanlarla alakalı diyor ki size ne oluyor ki Allah'ın adı anılarak kesilenlerden yemiyorsunuz? Allah Teala diyor ki eğer fısk olsun diye, yani bizzat şirk unsuru olsun diye kesildiğini kesil, evet, öyle bir şey varsa tamam onu yeme.
Yani putlara kesilmişse.
Onun dışında kim keserse kessin, besmele çekmiş çekmemiş, bunu umursama ve ye. Ben bunu söylüyorum diyor. Hala siz bu konuda bir takım tereddütler yaşıyorsunuz. Bunu niçin yapıyorsunuz diyor. Ya bakın adam şunu söyleyebilir. Ya ben sağlamcı adamım. Bunun kim tarafından kesildiğini bilmiyorum. Besmele çekti mi çekmedi mi niçin ben bunları bilmiyorum. Dolayısıyla ben bunu masama koymam. <laughs> Allah Teala diyor ki niye böyle yapıyorsun? Kim söyledi sana böyle bir şey yapmanı? Eğer biliyorsan, gözünle gördüysen adam put için kesme. E tamam o zaman. Ama bugün bakın Allah Teala buna bile kızıyor, bunu yapanları bile kınıyorken bugün içtiğimiz suya, yediğimiz yiyeceklere, kullandığımız bilmem ne başka aletlere, temizlik malzemelerine, şunlara bunlara helal damgası vuruyorlar ya. Adam suya helal, gazoza helal damgası vuruyor. Bu, bütün bunlar Allah'ın diniyle oynamak anlamına geliyor.
Ya, ya.
Bir örnek daha vereceğim. O da Musa Aleyhisselam Allah'la buluşacak. Allah-u Teala ona bir takım vahiyler verecek ve bir tarih Allah-u Teala ona veriyor. Ve Musa Aleyhisselam da bu tarihten önce gidiyor. Kavmini bırakıyor. Harun Aleyhisselam o kavminin başına bırakıyor ve on gün öncesinden gidiyor. Bir nevi Allah'la buluşacak. Ve Allah-u Teala diyor ki Taha suresinin seksen üçüncü ayetinde Allah Tur'da Sina Dağı'nda Musa'ya şöyle dedi. Ey Musa, seni halkından ayırıp vaktinden önce buraya getiren neydi? Bakın vaktinden önce, ben sana şu vakitte gel demiştim. Sen daha önce geldin. Musa Aleyhisselam diyor ki onlar benim yolumdalar. Rabbim sen hoşnut olasın diye huzuruna erken geldim. Ama bu erken gelmesi hiçbir işe yaramıyor. Hatta ayetin devamına baktığımızda başına da bir sürü dert açıyor. Niye? Çünkü Allah-u Teala belirlediği vakte kadar yine Musa Aleyhisselam'ı tutuyor. Yani sen on gün erken geldin, tamam o zaman on gün erken bırakayım demiyor. Allah kırka tamamlıyor. Benim dediğim vakte kadar erken de gelsen bekleyeceksin diyor. Ve devamında da Musa Aleyhisselam'ın kavmi Harun Aleyhisselam'a etmediğini bırakmıyor. Bir de bunların o kadar büyük zararları oluyor ki. Yani adam teravih namazını öyle kutsuyor ki, öyle kutsuyor. Ramazan'da o adam için sabah namazının, öğle namazının, ikindinin, akşamın, yatsının hiçbir ehemmiyeti yok. Önemli olan otuz gün teravih namazına gitmek. Önemli olan o. Adam o gün öğleyi kılmamış, ikindiyi kılmamış, akşamı kılmamış ama bugün kandil gecesi diye yatsı namazına koşuyor. Ya böyle bir Müslümanlık, böyle bir dindarlık yok ki. Ondan sonra şöyle de bir psikolojik algı oluşuyor. E ben bugün gittim işte Regaib Kandili'nde camiye gittim, şu kadar vakitte namaz kıldım, oruçlu da geçirdim. Tamam, en azından bu yıl için iki üç aylık şeyi, pisliği temizlemişizdir. Önümüzde bir ay, birkaç ay sonra bir kandil daha var.
iki üç aylık pisliği de o zaman temizleriz. E dolayısıyla her gün beş vakit namazla şununla bununla da uğra. Bu tam bir Hristiyanvari bir din anlayışına götürüyor insanları ki insanlar bugün bunu benimsemiş vaziyetteler. Yani hani ne zararı olur deniliyor ya, kandil gecesinde camiye gitmenin, oruç tutmanın ne za- işte zararı bu. Allah'ın dinine aykırı bir hareket yaptığınız zaman siz bunu iyi niyetle bile yapmış olsanız bunun çok büyük zararları oluyor. Çünkü Allah'ın dini, Allah'ın ayetlerinden müteşekkil ilahi bir nizam olduğu için oraya en ufak bir müdahale her şeyi mahveder.